E-Adam'la başladığımızdan beri yaklaşık bir bir buçuk aylık süre içerisinde yüzde yüz elli gibi bir büyüme yakaladık. Merhabalar, adım Ege Güvenal. Vena'nın satış operasyonları yöneticisiyim. Firmada beşinci senemi dolduruyorum ve aynı zamanda firmanın ikinci kuşak temsilcisiyim. Vena bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında İzmir'de kuruldu. Vena kelimesi soyadımızın içinde geçiyor. Bu anlamlarından bir tanesi diyebilirim. Vena denilince ilk akla gelen ürün grubu denim kot grubudur. Firmamızın kökenleri kot grubuna, denim grubuna dayanmaktadır. Ve sonrasında yavaş yavaş tişört, elbise, beach pantolon, e, gruplarını üretmeye başladık ve bugün bütün koleksiyonları üreten bir firma haline geldik. kırk beş yıllık köklü bir firmayız. İzmir merkezliyiz. Daha ağırlıkta Ege ve Akdeniz bölgelerinde yoğunlaşmış durumdayız ama hedefimiz kısa vadede ulusal bir marka haline gelmek. Müşterilerimizin aklına ilk gelen şeylerden biri kalite ve fiyat dengesidir. Ürünlerimizi yüksek kalitede kumaşlar ve üst düzey dikim işçiliğiyle beraber uygun fiyatlara müşterilerimize sunmayı hedefliyoruz ve bugüne kadar da bunu başardığımızı düşünüyoruz. Kendi mağazalarımız ve franchise mağazalarımız bulunmakta. Bunun yanı sıra corner bayilik dediğimiz birden fazla markayı satan multi-brand bayilerle de çalışmaktayız. Toptan satışımız mevcut. Direkt Vena Shop dediğimiz franchise bayiliklerimiz ve multi-brand store dediğimiz corner bayiliklerimiz mevcut. Birden fazla markayla beraber satıldığımız yerler. Kadın istihdamına çok önem veriyoruz ve kadınların bu sektördeki rolü her sektörde olduğu gibi çok önemli. Biz de firmamızda yaklaşık yüzde yetmiş beş oranında kadınla çalışıyoruz. Markamız eticaret serüvenine yaklaşık on on iki sene önce başladı. Önce kendi sitemizde ve daha sonra pazar yerlerinin var olmasıyla beraber pazar yerlerine de giriş yaptık. Şu anda halihazırda birçok pazar yerinde mevcut satışlarımız var. Bunun haricinde bir yere geldik. Online depo, lojistik, ürün yüklemeleri vesaireler konusunda kendimizi bir yere getirdik. İzmir'de fabrikamızda kurduğumuz depo düzenleriyle günden güne gelişiyoruz, gelişmekteyiz. Daha bu yolun başındayız diye nitelendirebilirim. Hedeflerimizin, kendi hedeflerimizin başındayız. Eticaret bugün her firmanın en çok önem vermesi gereken yerlerden biri. Çünkü mağazalar nasıl bizim en ön plandaki yerlerimizse eticaret operasyonu da yedi gün yirmi dört saat açık olan bir mağaza olarak düşünüp en öndeki vitrinimiz ve herkes her zaman her şekilde görebiliyor. O yüzden buraya önemi ekstra vermeliyiz. Bir yere geldik ama daha çok yolumuz olduğunu biliyoruz. Bunun için de günden güne çalışmalarımızı arttırıyoruz. Bunun yanı sıra teknolojiye ayak uyduruyoruz.
E-Adam'la ortak tanıdıklarımız vasıtasıyla tanıştık. Çalışmaya başlayalı daha kısa bir süre olmasına rağmen etkilerini gördük. Hep kendileriyle de konuşuyoruz. Daha hedeflerimiz çok büyük, çok büyük işler yapacağız diye. Hep bütün hazırlığımız bunun üzerine ilerliyor. Onlar da bunun farkında ve sağ olsunlar bize güzel bir şekilde destek oluyorlar. E-Adam'la anlaşmamız reklam yönetimi üzerine ama kendileri sağ olsunlar birçok farklı konuda bize desteklerini sunuyorlar. Web site yönetimi, ürün içeriği konuları, onun yanı sıra lojistik, kargolama, stok gibi konularda da bize destek oluyorlar. E-Adam'la başlayalı daha çok kısa bir süre oldu. Yaklaşık bir bir buçuk aylık gibi bir süre oldu. E-Adam'la başladığımızdan beri yaklaşık bir bir buçuk aylık süre içerisinde yüzde yüz elli gibi bir büyüme yakaladık. Ben biraz doyumsuzumdur. Kendilerine de sürekli bu daha çok küçük, daha hedeflerimiz çok yüksek, çok yukarıları hedefliyoruz diye söylüyorum. Onlar da sağ olsunlar aynı görüşteler. Çünkü markamız da bunu hak ediyor. E-adam da bunu yapabilecek kapasiteye sahip. Birlikte bir güç birliği yaratarak çok daha iyi yerlere gelmek istiyoruz. E-adam ve ekibine teşekkür ederiz.